Şimdi bu albüm e, var ortada. Bir de bu albümden de e, söz edelim.
Evet.
Çünkü bu bir cesaret. E, böyle bir e, kopya e, basmak neden?
Teşekkür ederim. Ee, beş sene oldu bir kere albüm çıkartmayalı, çok uzun bir süre bence. Ben de bu dönemde kolayı seçip single çıkarttığım dönemler oldu. Yani single çıkartmak iki üç ayı kurtarıyor ama albüm maddi manevi çok büyük bir emek.
Bir parantez, neyi kurtarıyor? iki üç ayı kurtardım derken ne?
Ee, konser varsa, eğer bir gündem varsa Kıbrıs'a gidiyorsun, Antalya'ya gidiyorsun, konsere gidiyorsun.
Ha. Çünkü yeni bir şarkı ve
Yeni bir şarkı, yeni bir gündem, yeni bir klip, yeni röportajlar, yeni fotoğraflar gibi gibi bir yenilenmek. Ama single daha kolay, albüm daha zor. iki bin yirminin sonlarına doğru bu albümü çıkarttım. Evet, e, gerçekten buna cesaret ettiğim için ben de sonra kendimi tebrik ettim. Çünkü bana herhangi bir maddi geri dönüşü olmayacak. Hem kendime moral vermek için hem de benim müziğimi dinleyenlere, beni takip edenlere, yıllardır albüm alanlara fiziki olarak da çıkartmam önemliydi. Ee, sadece dijitalde şarkıları indirmek, dinlemek, tıklamak, yani bunlar benim sonradan öğrendiğim tabirler. Ben o yedi yüz elli bin, sekiz yüz bin tirajları da gördüğüm için, o büyük rakamların, satışların zevklerini bildiğim için şimdi e, bu fiziki albümün de çıkması, e, evet belki müzik marketlere gidip alan az ama internetten, sosyal medyala e, sipariş ediyorlar ve insanların evine geliyor bu.
bir parantez açmak isterim. Alan var mı? Alan az mı?
Var, var, çok da güzel var.
Var. Yani birileri var. Birileri C D satın alıyor ya da otuz üçlük plak satın alıyor.
Kesinlikle. Aynı şeyi açıp telefonla her hafta soruyorum. Var mı fiziki satışlar? Var. Alışveriş sitelerinde bile var.
Kime soruyorsun her hafta?
Plak firmama soruyorum, D M C'yi açıyorum, soruyorum fiziki satış nasıl gidiyor? Yani atıyorum bin tane, üç bin tane, beş, tabii ki büyük rakamlar yok. Ama o sattıklarınız elinizde mi kaldı yoksa satılıyor mu?
Yani D M C'ye soruyorum derken onun genel müdürlüğüne mi soruyorsun yoksa tek tek dükkanları mı arıyorsun?
D M C'ye soruyorum. Bununla ilgili, hayır tabii ki dükkanda. Türkan var. Türkan bu işlere bakan bir arkadaşımız var.
Ha, Türkan'ı arıyorsun.
Ona soruyorum. Türkan'a soruyorum. Nasıl gidiyor? Satışlar var mı? Sipariş var mı? İndirmeleri görüyoruz çünkü iTunes'u da YouTube'u da bütün rakamları görebiliyoruz. Spotify.
Spotify.
Spotify muhteşem. Spotify iyi ki var. Allah'ım ne kadar güzel oradaki dinlenme oranları, raporlamaları, tek tek hangi yaş grubu, nereden dinliyorlar, Azerbaycan'dan ne kadar, Almanya'dan ne kadar.
Hmm. Hmm.
Müthiş bir e, dinleyici profili anlatıyor sanatçıya. Eğer sanatçı hmm. o, o backstage'ini takip ediyorsa Spotify'ın, ben çok memnunum. Hmm. Çok da güzel. Bu şarkılar iyi geldi, bu albüm iyi geldi. Bana da, e, beni dinlemeyi özleyenlere de.
Peki o zaman e, sorularla başlıyoruz.
İyi ki çıkmış.
E, bu zaten müzikten başladığımız için bu bir videosu var. Hemen bu Seni Kırmışlar albümünün e, şarkısı klibine bakalım birlikte. Konuşabiliriz ya kliple.
Yani bu <laughs> yani
Sen, sen bu duygu bizden gitmişti. Şu anda yeniden geldi.
evet.
Eskiden kliplerimizi çekerken Okan Bayülgen izlerse ya da onun programına gidersek ne yapacağız diye çektiğimiz sahneler ya da montajda attığımız sahneler oluyordu elinde değnekle. Verin, devam, bir daha. Sen benim sakin, sakin.
Evet ama onlar, onlar onun yani o, o, o klip o klip hangisiydi?
Nokta programındayız. Eski Okan Bayülgen olmana gerek yok şu anda.
Hangisiydi?
Sakin.
Hayır olmayacağım zaten ama o klip hangisiydi? Ee, ha, hayır haba, habayı yaktım değil.
Havayı yaktımı çıkarttın.
Bir de e, şey vardı bu, arka sokaklarda neler oluyor?
İnanılmaz. Evet.
Orada ni, şunu anlamamıştım yani onun. Yani üç adım atıyorsun çöküyorsun. <laughs> Üç adım atıyorsun çöküyorsun. Ben de işte onun klip arkasında falan dedim ki kızın kakası mı var? Yani niçin sürekli üç adım atıp çöküyor, üç adım atıp çöküyor?
O zaman öyle bir şeyler yapmaya çalışıyordum.
E, evet. Habayı habayı yaktım çok acayip.
Havayı yaktımla beni bitirdin bütün yıllarca insanlar. Bir şirinlik muskası lafın bana <laughs> üzerime yapışıp yirmi yıl şirinlik muskası.
He.
Herkes üstüme.
He.
Ben artık ya o ve habayı yaktım.
He.
Dinliyorum gerçekten habayı yaktım demişim Allah.
Evet. Pekala o zaman tamam, yazılı soruyu soruyorum.
Tamam.
Dokuz şarkıdan oluşan son albümün Seni Kırmışlar'ı geçen ay çıkardın. on birinci stüdyo albümünde Yıldız Tilbe, İntizar, Ersay Üner ve Deniz Seki gibi isimlerle çalıştın. Albümün C D olarak basıldı. Şarkılarının çalınacağı bir mekan, şarkılarını söyleyebileceğin bir konser alanı yokken bu albümü çıkarmak riskli değil miydi? Albümün tuttu mu? Sana göre ama işte biraz önce aslında söyledin yani.
Bana göre değil, verilere göre tuttu sayılabilecek derecede bütün hmm.
Verilere göre.
resmi veriler öyle, evet. E, riskliydi evet ama severim riskleri, güzel. Müzik adına risk almak da güzel.
Hmm.
Ayrıca e, bazen karşılık beklemeden müzik yapmak da çok güzel. Yani bu dönemde buna ihtiyacımız vardı. Ben de geçen sene dört tane single çıkarttım. Bu lezzet, bu tat ve bu doyum olmuyor.
Aha.
Yani insanlara, dinleyiciye seçme hakkı vermek de çok güzel, güzel bir repertuarla.
Evet. Ama de, de, senin bir ikna edici tarafın var. Yani sen aslında benim izlenimim bugüne kadar beraber çalıştığın, yani hem beraber çalıştığın anlamda hem de şarkı istediğin herkesi ikna ettin.
Ee, evet.
Ben Mazhar abiye sormuştum. Yani Mazhar abi sana bir şarkı vermişti ve ben sordum.
<laughs> Mazhar, evet.
Dedim ki e, e, niye verdin dedim hani şarkını.
Çok iyi.
Dedi ki o da yani bir şey yapamıyorsun dedi. Vermek zorunda kalıyorsun dedi.
Ama ben Mazhar'dan o şarkıyı alıncaya kadar.
Evet.
Yani sen zannediyor musun ki öğleden sonra üçte aradım, dörtte şarkıyı verdi.
Evet ama.
Çatlattı beni. O e, ve buraya gelmeden e, Bülent Ortaçgil'i aradım. Yani bir saat evdeyken Bülent abi nasılsınız, iyi misiniz, sağlığınız? Ya insanlara sadece hatır sormak için de telefon açmak lazım. Ben Bülent Ortaçgil'le şarkı almak için, e, randevu almak için aradığımda böyle yaptı bana. E, anladım, sizi tanıyorum, çok şekersiniz, bana niye geliyorsunuz onu hiç anlamadım dedi.
Hı hı.
Geldiğimde anlatacağım. Lütfen bana, tabii yarın gelin kahveye. Yani Mazhar'la biraz daha samimiyim ama Bülent abiyle biraz daha mesafeliydik ve onun Bu Su Hiç Durmaz şarkısı için ya kariyerimde, o sana da danıştığım uzun yol şarkılarında bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Aha.
İnsan Hep yerinde saymamalı. Ben kendi sesimin renginin nereye yakıştığını buluncaya kadar çok yanlış şarkılar da okudum. Doğru şarkılardan, doğru doğru insanlardan doğru şarkılar da aldım. Mazhar da Bülent Ortaçgil de benim için çok önemliydi. Onların şarkılarını okumak. Okuyup onlara dinlettiğimde bu olmamış deseler de girmezdi repertuara. Son halini tabii ki onlar onayladı. E bazı isimler çok önemli. Sezen Aksu da öyle. Şehrazat da öyleydi. Yani her birinin bana kattığı çok şeyler var. Kayahan albümünde okur musun diye beni aradıklarında çok mutlu olmuştum. Çünkü bu uzun yolda e, bazı isimler ve o isimlerin şarkılarının tadını vererek yola çıkmak onların dinleyicisine de bir sempati kazandırıyor. Gerçi Bülent Ortaçgil dinleyicileri çok memnun olmamıştı bu durumdan ama olsun.
Hı.
Ben e, bana kattıklarını biliyorum.
Niye memnun olmadılar? Çünkü böyle bir tutucu bir, e, bir tut bazı bazı sanatçıların hayranlarının tutucu bir tarafları oluyor.
E, evet onun... E, kesinlikle yani Leman Sam okuyabilir, Ruhal Zuhal Olcay okuyabilir. Kaldı ki onlara da çok yakışıyor. Biliyordum e, ben e, onlara çok yakıştığını ama kendi yolculuğumda ben de hayranım Leman Sam'a da, e, Zuhal Olcay'a da.
Hı.
Ama istedim, o akustik albümünde anlatmaya çalıştığım bir şey vardı. Senin bana e, Carla Bruni dinle, başka bir şey yapmana gerek yok dediğin albümde o. Ve bak sen de diyorsun Mazhar şarkısı okudun diye. Bazı e, kitlelere, bazı hedef kitlelerine ulaşıp dokunabilmek için, hey müzikte ben de burada varım demek için çaba sarf etmek gerekiyor.
Ama burada şöyle bir şey de var. Yani sen aslında e, kimi sanatçıların yaptığı şeyi de yapmak istiyorsun. Yani sen aslında e, Zuhal Olcay gibi de olmak istiyorsun. Burada hemen tırnak içinde söylüyorum bu gibiyi özellikle.
Çok. Tabii ki.
Ya Zuhal Olcay olmak istemiyorsun.
Gibi tabii ki.
Zuhal Olcay gibi de olmak istiyorsun.
Evet.
Leman Sam gibi de olmak istiyorsun.
Tabii ki.
Sonra ama e,
Birdenbire Lulu